Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Egg Wars'larımıza kaldığımız yerden tam gaz ile devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi hemen şuradan seri bir şekilde merkeze doğru gidelim ve buradan da bir sürü malzemelerimizi alalım arkadaşlar. Let's go dedik. Gidiyoruz şimdi. Yetiştirebilir miyiz? Yetiştirebilir miyiz? Yetiştirebilir miyiz? Yetiştirebilir miyiz? Yetiştirebilir miyiz? Yetiştirdik. Ama çok zorlandım. Çok zorlandım. Nasıl, öğrenmiş miyim? Nasıl? İyi mi? Hadi bakalım, siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Öğlen üç, akşam sekiz, iki tane canlı yayınımız var. Canlı yayınlara mutlaka gelin. Bekliyoruz kardeşlerim. Canlı yayınlarımız çok eğlenceli, çok süper geçiyor. YouTube'un yeni özelliği hype puanı onda basarsak çok iyi olur. Efsane olur. Hadi bakalım. Ben de buradan şöyle bunları böyle bir alıyorum. Sonra eve döneceğiz. Eve dönüş. Arkadaşlar üç gün ard arda Tea Party Egg Wars. Özlemişsinizdir. Çünkü Egg Wars yorumlarında görüyorum diyorsunuz. Ya işte Erşen abi işte Tea Party falan bol bol kill al. İşte böyle boya şey olsun, oyunlar zorlu geçsin. Hep böyle aksiyon olsun. Geldik kardeşim, buradayız. Siz dediniz, geldik kardeşim, buradayız. Hadi bakalım şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım şimdi. Oyun normal çıkmış olabilir bu arada, yani onu söyleyeyim. Oyun gerçekten normal çıkmış olabilir. Biz hemen buradan bütün malzemeleri alıp eve dönelim. Ondan sonra da şunları da atalım. Hemen şöyle gidelim. Ondan sonra bir sürü malzemeyi alıp tekrardan merkeze gideceğiz. Şunu da atalım abi. Gerek yok. Envanterimizde şey olup duruyor, böyle kalabalık yapıp duruyor. Bu ne? En iyi kılıç. Heh, normal oyun modu çıkmış. Ay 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 ay. Normal oyun modu gelmiş. Hemen buradan da bir demir set. Hemen ondan sonra yirmi üç tane de şey kalmış. Bende diamond kalmış. Onu ne olarak değerlendirebiliriz? Buradan bir ee, he, bunu alalım. Sonra gelelim. Şunu alalım. Sonra bunu alalım. Sonra tekrar bunu alalım. Alamadık. Olsun, canımız sağ olsun. Şimdi gelelim buradan bir sürü. Bunlardan al. Al bunu. Al bunu. Mükemmel. Hadi bakalım şimdi buradan ne yapıyoruz biliyor musunuz? Gidiyoruz ve rakiplere dalıyoruz abi. Ne oldu? Oo, bize gelmişler. Turuncular bize gelmiş. Turuncular nereden gelmiş bize? Yan taraf sarı. Dur, turuncu o zaman karşısı mı? Turuncu karşısıdır herhalde. Dur bakayım. Turkuaz yok. Turuncu, bir şey söyleyeceğim. Lütfen bak, beni bir dinler misin? Turkuaz Base size daha yakınken, direkt yan tarafta komşunuzken neden bize geldiniz? Sadece soruyorum. Sadece sordum yani. <laughs> Çok mantıksız değil mi? Bence mantıksız. O zaman ne yapalım? Biz de madem turuncu arkadaşımız bize geldi, biz de şöyle bir ziyaret edelim kendisini. Nasılsın, iyi misin? Ben çok iyiyim. Umarım sen de iyisindir. Şöyle bir sohbet. Şöyle bir sohbet kardeşim. Şöyle bir yapalım hemen. Şöyle bir yapalım hemen. Gelelim. Gelelim, gelelim yapalım hemen. Şöyle. Çok güzel, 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 çok güzel. Hemen şimdi buradan bir şunu bir yiyelim.
Şunu bir yiyelim mi? Yedik bunu. Geldik. Yedik. Yedik bunu. Geldik geldik. Geldik abi. Çok iyi oldu. Sen de geldin. Sen de geldin. Çok iyi oldu. Sen de geldin. Oho, sen bütün base'in her şeyi yemişsin ya base'deki. Sen her şeyi yemişsin. Sen base'deki her şeyi yemişsin ya. Şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım abi. Sen gel. Alışveriş yok. Alışveriş yok. Alışveriş yasak. Alışveriş yok. Alışveriş yok. Bir saniye. Ben şuradan bir kazma almam lazım. Kazmayı buradan bir nasıl alacağız? Şöyle alacağız abi. Şöyle alacağız bir saniye. Dur bir dakika. Vurma abi. Vurma abi. Vurma abi. Eh, tamamdır. Orada ben birini gördüm. Galiba kasılıyor. Yok sen kasılma kankim. Kasılma kasılma dur. Heh. Kasılma dur. Bir dakika buraya koyamadık bloklardan. Bunlardan böyle yaptık abi. Evet şöyle yaptık. Notch Apple'ı yemesem de olurmuş aslında. Notch Apple'ı gerçekten yemesem de olurmuş aslında yani. Evet. Ne yaptınız? Nereye gidiyorsunuz? Gittiniz mi? Gitmeyin lütfen. Rica ediyorum gitmeyin. Gitmeyiniz. Ee, siz orada duruyorsunuz da. Evet bir tık galiba oyundan soğumuş gibi durdunuz orada öyle. Kardeş sen merkeze kaçmak istiyorsun galiba. Olmaz öyle. Kardeşim bize takım arkadaşınız gelmeseydi. Ben mi dedim gel diye? Arkadaşlar ben demedim gel diye yani. Kendisi geldi. Evet ne yapıyoruz? Yumruk bir yay. Artı buradan bir tane ok. Evet bunu da böyle aldık abi. Çok da iyi oldu. Çok da güzel oldu. Aslında Notch Apple'da alabilirmişim. Almadım. Olsun. Olsun abi. Çok da iyi oldu şimdi. Evet burada base'de kimse kalmadı galiba. Kardeşim gelmeyin derken şaka yaptığımı falan sanıyorlar galiba. Gerçekten gelmeyin diyorum ben ya. <laughs> Gelmeyin abi gelmeyin. Ne işiniz var bizim base'de? Evet. Ne yaptınız? Oo bir dakika. Turkuazlar, turuncular merkezde. Hemen kovalamak gerek onlar arkadaşlar. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimler açmayı, öğlen üç, akşam sekiz iki tane canlı yayına gelmeyi unutmayın. Arkamda bizim yeşil var. Bana vurmaya çalışıyor yeşil. <laughs> İşte arkadaşlar ben kırk kişilik maplerde bunlarla oyun oynuyorum. Bunlarla oyun oynuyorum. Sen ne yapıyorsun? O arkadaş düşmüştür çoktan. Sen de gittin çoktan. Evet sen de gittin çoktan. O da gitti çoktan. Çok iyi oldu. Evet turuncunun bir tanesi kalmış sadece. O bir tane turuncuyu da buluruz şimdi hemen. Bir pusula. Hemen şöyle bir Ender Pearl falan alalım. Ne olur ne olmaz. Belki kırılırız falan. Aa gördüm turuncuyu. <laughs> Turuncunun sonuncusunu da gördüm. Turuncunun sonuncusu şimdi hayali şu bak. Şunu düşünüyor. Diyor ki tek başıma kaldım. Base'ime giderim. Generator'ları çalıştırırım. Bütün generator'lardaki malzemeler de bana kalır. Gelişirim. Her şeyin en iyisinden alırım. <laughs> Düşüncesi bak gerçekten oydu onun düşüncesi. Şey diyordu. Merkezi aldım. Base'ime döneceğim şimdi. Bütün malzemeleri ben alırım. Bu bizimki miymiş bu? Bizimkiymiş. Bütün malzemeleri ben aldım. Çalıştırırım şimdi diamond'ı, gold'u falan her şeyi çalıştırırım. Her şeyi alırım.
Ondan sonra <laughs> base'ime geçerim. En iyi keskinlik kılıç, en iyi set, notch apple'lar falan bol bol alırım. Oh demeyin keyfime. <laughs> Bunu düşünüyordu bak. Gerçekten bunu düşünüyordu adam. Evet, ucuzluğu iki kat daha fazla ucuzluğa basalım. Ucuzluğu eksi iki daha ucuza basacağız. Evet, onu da yaptık şimdi. Evet, bizimkiler ucuzluğu basmaya da başladılar. Evet, çok da iyi oldu. Hadi bakalım arkadaşlar. Vay be. Çok iyi oldu ha. Ne yaptık şimdi? Bunları biz bir fullleyelim. Dörtleyelim bunları. Bunları dörtleyelim ki sıkıntı olmasın şimdi. Dörtledikten sonra bir sürü emerald'ımız olacak. Ucuzluk basacağız. Zaten en iyi kılıç ve en iyisi zaten şu an bende var. Ondan sonra ne yaparız? Sen ne yapıyorsun burada? Hiç setin falan bir şeyin yok. Hiçbir şeyin yok. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Gidiyoruz ucuzlukları basıyoruz abi. Ondan sonra tertemiz gideceğiz, alacağız. Notch apple falan lazım. Belki şimdi base'lerinde oturmuşlardır, kasılmışlardır. Hiç o riski almayalım. Çünkü o riski alırsak eğer, ya işte gidelim ne olacak sanki falan filan dersek, aa bak böyle kasılmış bir adamla karşılaşabiliriz. Buraya pustuğunda görmediğimi sanıyor. <laughs> Buraya pustuğunu görmediğimi sanıyor. Bak gördüğünüz gibi yanlış bir oyun oynadım orada. Tamamıyla yanlış bir oyun oynadım. Neyse ki egimiz vardı da onun şımarıklığıyla oynadım. Tamamıyla yanlış. Buradan gelip şöyle bir ucuzluk daha basalım mı? Basamadık. <laughs> Neyse sıkıntı değil ya. Aa, bizimkiler sayesinde ilk defa oyunu kazanacağım galiba. Dur bakayım. Full upgrade oldu mu burası da? Full upgrade oldu. Bir ucuzluk daha basalım. Çekilir misiniz lütfen köylünün yanından? Tamamdır. Heh, şöyle çekil. Evet. Buradan ne yapalım şimdi? Bunu alalım. Sonra buradan gelip bunu şöyle yapalım. Bunları kaldıralım buraya buraya. Yemek. Ben demiştim ya size abi işte oyun uzamasın diye. Şöyle düzgün bir stratejiyle ilerlememiz lazım dedim. Oraya gitsem o adamı direktman keserim sandım. Birazcık da Egi'min olmasını şımarıklığıyla gittim oraya. Yoksa öyle bir hata yapar mıyız be kardeşim? Yapmayız ya. Hadi neyse o zaman. Tekrardan kasılıyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz. Bir tane adam kaldı turkuazlardan. Gerçekten çok seri ve direktman turuncunun bize geldiği için, bak turuncu bize geldiği için o kadar seri oynadım gerçekten. Yani normalde bu kadar seri oynamak gibi bir planım yoktu. Turuncunun bize geldiğini görünce dedim ki ben bunlara giderim. Dedim ki ben bunlara giderim abi. Turuncu da gelmeseydi kardeşim, ben mi dedim gel diye. Ben yanlış mı görüyorum? Ben yanlış mı görüyorum? Oraya yoksa bloklar falan inşa ediliyor mu? Evet. Arkadaşlar Erşen abiniz bir kere daha boşluğa düşebilir. <laughs> Erşen abiniz bir kere daha böyle boşluğa doğru yuvarlanabilir. Yani onu onu göz önünde bulunduralım lütfen. Map'i bir tur daha turluyoruz. Tamam mı? Bir tur daha turluyoruz. Pearl artı kılıç artı güç iksiri falan filan bir şeyler alacağız. Ondan sonra gideceğiz. Arkadaş yukarı çıktı. Orada şimdi bekliyor. Biz ne yapacağız abi? Gideceğiz, bir tur daha toplayacağız buraları. Ondan sonra gideriz arkadaşı alırız.
Oyunu bu kadar hızlandırmamın sebebi turuncular. Baktım ki yan taraftaki komşusu olan turkuaza gitmedi. Bize geldi. Bak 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 bak. Öyle oluyor muymuş? Yalnız böyle de oynanmaz be kardeşim. Merkeze şey gelmiş, sessiz falan gelmiş. Bizimkiler galiba base'deki diamondları da upgrade diyorlar. Onu gördüm çünkü şu anda. İyi güzel güzel, tamam sıkıntı yok. En iyi kılıç, en iyi set falan filan onları alalım. Yumruk bir yayımızı da alalım. Sonra uzaktan bunu oklar mıyız? Yoksa o, o mu bizi oklar acaba? Dur bakayım bir. Şöyle oraya kameram geliyordur muhtemelen de ben oraya bakıyorum bu arada. Gözüm orada benim. Alışveriş için geldik gene. Bir dakika, kazma envanterde bulunsun ya. Kazma dursun envanterde abi. Şurada dursun. Şimdi ne yapıyoruz? Ona bunu aldık. Sonra geldik. Ne yaptık abi? Ona bunu aldık. Çok iyi oldu be. Tamamdır. Bir tane pearl. Önceden bir önden bir pearl alalım. Pearl alalım önden. Pearl alalım önden. yirmi dört. Yumruk bir yayımızı alalım şöyle buradan bir. Gelelim buradan. Yumruk bir yay. Artı buradan bir altmış tane de şundan. Tamamdır, buradan hemen gelelim. Ne yapalım abi? Ee, elma. Hop elma. Hop bir dakika ne kadar var? Oo bayağı varmış ha bende. Şunu alalım. Notch apple. Bunu alalım, aşağı düşerken belki yeriz. Bedrock'ta da alışveriş konusunda bir tık hızlandık da hala bana şey geliyor böyle. Çok zor geliyor. Ne yaptın sen? He, ben de yukarı öyle pıtı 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 yukarı çıktın sanıyorum. Bir dakika kardeş, ben şöyle bir geleyim. Adam uzaya base yaptı. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Kardeşim sen ne yapıyorsun şimdi orayı? Geldik geldik. Bizimki ne yaptı? Bizimki değil o galiba. He, bu gördüğüm blok bu turuncuların renk şeyiymiş. Bir dakika dur. He, olmaz öyle, dur, öyle olmaz dur. Öyle olmaz dur. Ben bir notch yapayım. He, notch yapı yedik abi. En azından bir direncimiz oldu şu anda. Evet. Oklayalım. Merhabalar, oklayalım. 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 Hey hey. İşte bu. on beş kill almışız. Ve buradan da böyle winimizi almışız kardeşim. Efsane bir winde. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay kardeşlerim. Adam uzaya base yaptı ya. Görüşürüz canlı yayınlarda.